Ben Nene Hatun'um. Erzurum'da camilerden Aziziye tabyasını Moskov ele geçirdi dediklerinde kucağındaki yavrusunu eve bırakıp seni bana Allah emanet etti, ben de seni ona emanet ediyorum diyerek eline bıçağını alıp düşmana saldıran yirmi yaşındaki gelin Nene Hatun'um. Gün geldi savaştım, gün geldi cepheden cepheye silah taşıdım.
Ben Antepli Şahin'im. Yıllar yılı cepheden cepheye dolaşan Şahin. Antep savunmasında fedailerimle günlerce düşmana karşı savaştım. Hala tanımadınız mı beni? Ben, düşman buradan geçerse ben Antep'e ne yüzle dönerim? Düşman ancak benim vücudum üzerinden geçebilir diyen Şahin'im.
Ben Gördesli Makbule Efe'yim. Sadece erkeklere mi düşer bu yük diyerek aldım silahımı, çıktım dağlara. Gördes, Simav, Bigadiç, Sındırgı dağlarında düşman kovaladım. Düşmana gel yurdumuza yerleş mi diyecektik. Biz buraları düşmana teslim etmedik. Siz de değerini bilin. Beni ararsanız uzaklarda değilim. Şurada, koca yaylada şehit ettiler beni. Orada yatıyorum vatanımın koynunda.
Ben İbrahim Ethem Akıncı'yım. Buralarda herkes bilir beni. Emrimdeki Akıncılar Yunan'ı üç Eylül'de, Sındırgı'dan dört Eylül'de, Bigadiç'ten altı Eylül'de Balıkesir'den kovduk. Her şey unutulur belki zamanla ama sakın siz vatanı nasıl kurtardığımızı unutmayın, unutturmayın.
Ben Mustafa Kemal'im. Çanakkale'den Dumlupınar'a, Sakarya'dan Kocatepe'ye günlerce uyku girmedi gözüme. Dedim ki Türk esir olmaz, olmamalı. Bu yurtta bir bayrak dalgalanacaksa ay yıldız olmalı. Düştüm Anadolu yollarına. Ben gibi düşünen yüreklerle başlattım milli mücadeleyi. Sakarya'yla şaha kalktık, büyük taarruzla sürdük düşmanı İzmir'e kadar. Dedim ki bu millet kendi başına düşmanı temizlediyse bu ülkeyi kendisi de yönetebilir. İşte önce canlarımızı feda ederek ülkemizi düşmandan kurtardık. Sonra da millet kendini, kendini yönetsin diye Cumhuriyeti ilan ettik.
Biz Cumhuriyeti böyle kazandık.